Selamünaleyküm beyler, ben bojgamer. Bugün sizlerle nasıl 2 dakikada Helper 2 alınır videosu çekiyorum. İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Yani hiçbir sunucuyu kötülemek gibi amacım yok. Sadece nasıl 2 dakikada Helper 2 alınır bunu söyleyeceğim. Yani bu arada almadım, göreceğiniz zaten. Şimdi ben bir tane sunucu buldum. Tamam mı? Roleplay sunucusu açılıyormuş yeni. Discord'larına varım zaten, çoğu roleplay sunucusuna varım. Şu anda açmayacağım şöyle. Çünkü reklamını yapmak gibi de olmasın, kötülemek gibi de olmasın. Şimdi ben gittim sunucularına, yetkili alım var mı yazdım, tamam mı? Sonra 2 dakika sonra var yazmışlar. Ve özelime geldi kurucu, dedi ki kanka rol bilgin var mı, komutlar. Helper'lıksa var dedim, hangi yetki için dedim. Helper açık verebilirim diyor. Rapor bakma komu nedir? Talepler yazdım. Doğru bildim, tamam mı? Non RP nedir? Rol uymama, rol yapmama filan dedim. Ondan sonra refuse RP nedir? Rol uymama dedim. Doğru, tamam dedi. Bak. Bak kaç dakika oldu bak. Ananı sikeyim, dur orayı sansürleyeceğim tabi, o kadar mal değiliz. Bak 43, tamam mı? Kaç dakika içinde o şeyi aldığıma bak. 2 dakika içinde Helper 2 oldum. Bak oyuna girince yetki veririz, PM atarsın. <laughs> Sonra ben bir anda şaşırdım, kanka dur la ben sordum filan dedim. Ondan sonra ben düşündüm, ona göre yazarım dedim. Bunlar da başka bir şey, bunları boş verin. Sonra tamam düşün, ben sonra işleri yapıyorum. <laughs> Bu sunucu şu anda videosunu çektiğim sunucunun da şeyini kötülemek gibi olmasın. Sadece bu, dikkatli olursunuz daha iyi olur. Çünkü yani Helper 2 şey bir yetki değil. Yani ışınlanma var vesaire. Neyse. Allah'a emanet olun. 2 dakikada Helper 2 oluyordum. Sonra bir anda tövbe ettim. Bu arada kurucu da izliyorsa buradan selamlar. Yani sadece bir deneme amaçlıydı bu. Şey değil yani. Tabii ki de sunucuyu bırakmıyoruz yani. O kadar değil yani <laughs> diyor. Niye boş yaptım bilmiyorum. Hadi Allah'a emanet. Şimdi gençler, sunucunun reklamı olmadan olmaz yani bak. Şimdi Conquer RP diye bir sunucumuz var. Önceki videolardan izleyenler zaten biliyordur. Şimdi en az 50 izlenme alıyor fakat insan yok. Neredesiniz? Amına koydular. <laughs> Tamam, açıklama kısmına bırakıyorum sunucunun IP'si, cartı, curtu, client'i falan hepsi var burada. Gelebilirsiniz. Bu kadar. Hadi Allah'a emanet.